Nehir'in bir hakkı var ya.
Ben
Evet.
Hoş geldin Batu.
şeye kadar götürdüm.
Eyvallah.
Ne yapalım ya? Kan kasacağız.
Arkadaşlar ben ölüyorum. Ölümümün vasiyetidir.
Hemen kapı kapı kapı.
Ana bina arka kapıya gidiyorum.
Bir saniye, ben AFK kalmak zorundayım. 2 saniye.
Ben şeydeyim, totemdeyim. Totemin olduğu yerde kovalanıyorum.
Ne oluyor?
Dur dur, hiçbir şey duymuyorum şu an. Chase müziğinden.
Tamam.
Abi neredesin?
Speed Fruit'i gitti. Speed Fruit'i gitti.
Ana binanın arka kapısına gelirsen seni alırız.
Tamam çık. Yok gelemem. Çıkın çıkın, ben ölüyorum.
Asar alsak.
Hay imkansız dörtler. Allah. Arkadaşlar hayatımın chase'ini attım.
Ya ya.
Allah aşkına shake'teyim.
Geldim şek.
Geldim.
Çıkıyorum shake'in bir kapısından. Ana bina tarafındayım. Değil.
Tamam bu şekim burada. Şekim burada.
Nerede kapı? Ay gördüm.
Tamam.
Dümdüz.
Gördüm.
Adam az şeyini kaybetti.
Açın kapıyı. Kapıyı açın.
Abi kapıyı açsana.
Kapıyı aç.
Ben de gidiyorum.
Ben de yaralıyım he.
Oy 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 oy. Bir şey söyleyeyim mi?
Aç kapıyı.
Hayatımın chase'ini attım. Allah belamı versin. Dörtletmeyin.
Dörtteyim.
Oy.
Çok iyi oynadın.
Bir şey söyleyeyim mi?
Legion mu?
Evet.
Vay be, Alien oynamıyorlar, Legion oynuyorlar.
Yaralıydım.